Tamam, çok xatirê te işim var. Bitlis Ahlat'tan geliyorum buraya. Ahlat'ın Ovakışla köyünde patates üretimini yapıyoruz. Yıllardır oralarda çiftçiyiz. Kendi patatesimizi getirip burada perakende satıyoruz. Kışa dayanıklı, Ahlat patatesi zaten soğuk gören patates kışa dayanıklı oluyor genelde. Kabuk tutan patates kışa dayanıklı oluyor. Yüksekova halkına hizmet veriyoruz. Kilosunu 8 liradan satıyoruz. Manavlarda, büyük marketlerde 17 TL olan patatesi burada 8 liraya satıyoruz. Herkes patates yiyebilsin diye. Satışlar iyi çok şükür. Bu getirdiğimiz dördüncü tırımız, çok şükür iyi gidiyor. Birinci sınıf. Ahlat patatesine gel. İndirim geldi, indirim. 8 lira Ahlat patates.